Bir grup var, diş hekimliği ile ilgili işsizliği konuşuyor bu dönem çok. Ee, arkadaşlarım da kafası karışmış. Çok diş hekimi mi mezun oluyor? Acaba işsiz kalacak mıyız? Ne dersiniz hocam? Bu konudaki yorumunuz?
Öncelikle e, iyi diş hekimi olmak önemli. Yani diş hekimliği bir altın bileziktir. Bakın, hiçbir şekilde bir diş hekiminin işsiz ve sokakta kalması mümkün değil. Ancak iyi eğitimli olmalı.
Hmm.
Mesleğine ilgisi olmalı. Artı belki de Türkiye'deki bu diş hekimlerinin yayılımından dolayı belki de buna bir planlama gerekiyor. Ben mesajları vereyim. Belki büyük şehirlerdeki yığılmalardan dolayı bir sıkışıklık olabilir. Bunu kabul ediyoruz tabii ki.
Yani metropollerde yığılma var ama Anadolu'da bir sürü ilde de büyük açık var, değil mi?
Evet. Ama evet, evet. Yani Anadolu'da hala dişçi dediğimiz usta çırak çalışan insanlar var. Demek ki bunlara bir açık bir alan var.
Evet.
Bunların belki de bırakılmaması gerekiyor. Ama şu doğrudur. Belki de hani gündeme gelmiyor, geliyor bazen sohbetlerimizde. Evet, yeni diş hekimliği fakülteleri belli izinler alındı. Gerçekten sayı doydu.
Hmm, artık burada da tamam diyorsunuz.
Yani bundan sonraki, evet bu izinlerden sonra, yani açılma izni alınan fakültelerden sonra tamamdır, bu kontrol altına alınmalı, bu bir gerçek. Ama işsizlik konusunda iyi bir üniversiteden mezun olan, iyi eğitim alan ve yetkin bir diş hekiminin işsiz kalması bence mümkün değil.
Peki hocam, bir arkadaşım sormuştu, Şeyma Kızıl. Diş hekimliğinde peki iyi üniversiteyi nasıl anlarız?
İyi üniversiteyi şöyle anlarız. Ben ziyaret günlerinde de Atlas Üniversitesi'ne, Diş Hekim Fakültesini ziyaret etmek için gelen çocuklara da söylüyorum.
Hı hı.
Bakın binamız çok güzel. Tabii ki bunlar olmazsa olmazlar. Yani binadan bahsetmiyorum. Altyapımız güzel. Fantom laboratuvarlarımız hazır. Kliniklerimiz bizimle entegre.
Hı hı.
Kliniklerimiz hemen yanı başımızda. Altyapımız çok iyi. Ancak dikkat etmeniz gereken şey akademisyen kadrosu.
Hı.
Çok önemli. Onun için öğrencilerimiz önce akademisyen kadrosunu sorsunlar. Biz yeni bir diş hekimliği fakültesiyiz ama kadromuz çok deneyimli. Çok dolu dolu bir kadroyla başlıyoruz ki bu yedi sekiz profesörden bahsediyorum açılış olarak.
Küçük çapa diyorlar hocam size. <laughs> Bizim öyle arkadaşlar da öyle demiş.
Gururla, gururla kabul ediyorum.
Çapa ağırlıklı hocalarınız galiba.
<laughs> Gururla kabul ediyorum tabii.
<laughs>
Ben hemen hep çapa derler. İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde kariyerimi yaptım ve bu fakülteyle de gurur duyuyorum.
Evet.
Yani belki de bütün diş hekimliğinin anasıdır. E, vakıfların oluşmasında çok fazla akademisyen arkadaşımızı bu fakültelere gönderdik.
Hı hı.
Emekli olan hocalarımız emekli deyip geçmeyin. Çok genç ve dinamik emekliler var.
Evet hocam.
Dolayısıyla <laughs> hani ben bir parantez açmış oldum aslında burada.
Tam tecrübelerin dorukta oldu.
Dolayısıyla aslında önemli olan o çağlardaki deneyimi gençlerimize, çocuklara aktarmak. Onun için iyi diş hekimliği fakültesi, evet altyapısı mükemmel olmalı, e, entegre klinikleri olmalı, çok iyi temel bilimleri olmalı.
Ama iyi de bir akademisyen kadrosu olmalı. Ben Atlas Üniversitesi olduğu için söylemiyorum. Ben devletten geldim. otuz üç yıl devlete hizmetim var. Biz bilim insanları da doğruyu göstermek zorundayız. Biz de buyurun tıp fakültesi hocaları hepsi yine e, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi kaynaklı e, temel bilimler hocaları, efendim Çapa e, tabii muhit olarak söylüyorum, İstanbul Tıp Fakültesi kaynaklı temel bilimler hocaları bizim temel bilimlerimizi destekliyor. Yani tıpla diş hekimliği bir arada mesela seçmeleri gereken şey.
Evet.
Multidisipliner çalışmalar var. Diş hekimliği yetişen çocuklar tıp altyapısı alıyorlar ve ne avantajları var tıbba karşı? Mezun olur olmaz hayata atılıyorlar, mesleğe başlayabiliyorlar.
Evet. Onu soracağım.